Evrende insan vücudundan gökyüzüne, hayvanlardan denizlerin derinliklerine kadar tüm varlıklarda ve olaylarda son derece kompleks sistemler ve sayısız hassas dengeler vardır. Düşünen ve aklını kullanabilen herkes bu kompleks sistemleri ve hassas dengeleri üstün bir güç ve akıl sahibi olan Yüce Allah'ın yarattığını görecektir. Bu bilince sahip olan insan etrafında gördüğü her şeyde kendisine Allah'ı tanıtacak sayısız delille karşılaşır. Örneğin çamurlu topraktan çıkan rengarenk hoş kokulu çiçekler, lezzetli meyveler bu güzelliklerin algılanmasını sağlayan duyu organları. İçinde birçok kompleks sistemin uyumlu biçimde çalıştığı insan vücudu. Dünyamızı aydınlatan, ısıtan ve bunun için bize en uygun mesafede ve büyüklükte yaratılmış olan güneş gibi. Bunların tümü birer iman hakikatidir. Yani kişiyi imana götüren ve imanın artmasına vesile olan yaratılış mucizeleridir. Bu deliller üzerinde derin tefekkür eden her vicdanlı insan Allah'ın varlığını ve büyüklüğünü açıkça görecektir. Rabbimiz bir ayetinde şöyle buyurmaktadır. Şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün ard arda gelişinde temiz akıl sahipleri için gerçekten ayetler vardır.